Gerçekten lazer deyip geçmeyelim. Videoda gördüğümüz gibi altıniğne ve BBL lazer yaptırmış iki hasta sonrasında yüzlerinde ciddi derecede yanıklar oluşmuş ve emin olun ki bu yanıklar derin skarlarla iyileşecek ve derin skarlarda ne yaparsak yapalım asla ömür boyu tam olarak iyileşmiyor. Bütün bunlara gerek var mı? Tabii ki yok. Lazer konusuna gelirsek gerçekten artık her merkezde neredeyse kullanıldığını görüyoruz. Eğitimli, eğitimsiz kişilerce gayet böyle uygun olmayan dozlarda çok cesurca kullanılıyor. Bunların önüne geçebilmek için bu komplikasyonların gerçekten yaptıracağınız merkezi seçerek gitmenizi öneriyoruz. Çünkü bu uygulamalar kişinin cilt tipine göre kullanılması gerekiyor dozların. Hepsinin belli bir dozu var ve lazer deyip geçmememizin bir sebebi de hepsinin bir kalitesi var. Bütün bunları göz önünde bulundurarak gideceğiniz merkezi özenle seçebilirsiniz.